Herkese merhabalar. Sosyal medya hesaplarıma ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, hazır dolunay varken, bir yay dolunayı yaş- yaşıyorken biraz ritüellerden bahsetmek istedim. Zaten kitabım çıktı biliyorsunuz. Ritüeller e, kitabım, Ritüel Nasıl Yapılır kitabım. Bu kitapta ritüel örnekleri var. Bunun dışında ritüelde önem vermemiz gereken şeyler neler, onlarla ilgili de bilgiler bulabilirsiniz. E, ritüel her an her dakika yapılmaz arkadaşlar. Mesela bugün dolunay var. E, dolunayda bir ritüel yapacağım derseniz eğer, e, dolunayın ay konağına, işte sizin haritanızda nereye vurduğuna, e, neleri etkilediğine de bakmak gerekiyor aslında. Ama genel anlamıyla elementler çok önemli. Neden elementler çok önemli? Çünkü elementler bizi ve kainatı, evreni tamamlayan e, maddeler. Ateş, hava, su, toprak, dört elemente sahibiz biliyorsunuz ki ve bunu bünyemizde belli oranlarda zaten hissediyoruz, yaşıyoruz ve e, barındırıyoruz. Elementlerde neden önemli, e, ritüellerde neden önemli elementler? Şundan dolayı önemli. Şimdi elementlere biraz bakarsak eğer, ateş elementi bizim hareket etme enerjimizle alakalı. Hareketimiz, e, tavrımız, e, işte hayata ilk anda geldiğimiz zaman, e, mesela zodyak Koç burcuyla başlar biliyorsunuz, ateş elementidir. Nefes almaya başladığımız anda bir ateş elementi, bir hareket eylemi gerçekleştirerek dünyaya gelmiş oluyoruz. Ve e, ateş aslında biraz da geleceği de ifade eder. Yukarıya hedefleri e, ifade eder. Bu yüzden gelecekle de çok ilintilidir. E, su elementine baktığımız zaman da su biraz daha duygu alanlarımızı ifade eden, işte akışa bırakıp bırakmadığımızı, e, ne kadar akışta kalabildiğimizi ifade eden bir elementtir. E, aynı zamanda su dişil tarafımızı da ifade ettiği için e, geçmişi de ifade ediyor. Yani geçmişle ilintilidir su, duygusaldır e, ve karmik bilgiler barındırır. Ve hava elementine baktığımız zaman da zihinsel faaliyetlerimizi görebiliyoruz. Nasıl düşünüyoruz, nasıl konuşuyoruz, nasıl e, eyleme geçirmeden önce nasıl planlıyoruz? Bununla ilgili bir elementtir. Ve dolayısıyla aslında zihinsel yaratımı ifade eder. Ve en son toprak elementi, zaten toprak e, berekettir ve sabittir. Sabit olma enerjisidir. Ateş elementinde oluşturduk, düşüncemizde oluşturduk, ateş elementiyle harekete geçirdik, geçmişe çengel taktığımız konuyla ilgili ana geldik ve ritüelimizi yaptık ve toprak elementinde tamamladık. Toprak somutlaştırmaktır. Yani düşüncede var ettiğimiz, harekete geçtiğimiz, Ve belki geçmişten e, kalma bir takım bilgilerimizi de e, kattığımız ya da duygularımızı kattığımız e, o ritüel konusuyla alakalı bir toprak elementine ihtiyaç duyuyoruz. Yani sabitleme, burada var etme, bu, bu realitede oluşturma elementini kullanıyoruz. Dolayısıyla dört element ritüellerde de normal hayatımız içerisindeki akışta da çok önemli. Bunu ritüellerle ilgili özel bir eğitimde de anlatıyorum. Aynı zamanda elementlerle ilgili eğitimim var. Orada da çok daha ayrıntılı anlatıyorum ve nasıl tespit edeceğimizi ve nasıl e, doğru kullan, kullanacağımızı e, anlattığım bir e, eğitimim var. Dilerseniz aşağıya e, telefon numaramı bırakacağım. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Elementler çok önemli gerçekten. E, hayatımızı tamamlayan, hareketimizi, e, yaşam e, şeklimizi bize anlatan elementlerdir. Hatta bir astroloji haritası, bir doğum haritası baktırdığınız zaman ilk önce elementlerden başlıyoruz. Çünkü motivasyonlarımız nasıl, nasıl harekete geçiyoruz, nasıl ilerlemek istiyoruz, nasıl düşünüyoruz, neyi somutlaştırmak istiyoruz. Bunlar astroloji haritalarımızda zaten ortaya çıkan bir takım etkiler. Evet, güzel bir dolunay geçmesini diliyorum ve keyifli bir hafta diliyorum. Hoşça kalın şimdilik, görüşmek dileğiyle.